Kümesimizin adı nereden geliyor derseniz pembeye boyadık. Elimizde pembe boya vardı. Pembe köşk yaptık adını. Güzel de oldu. Hayvanlarımıza layık bir kümes oldu. Üst katta kanatlarımız var. Burada kanatlarımızın olduğu bölüm. Çeşit çeşit kanatlar burada, işte insan stres atıyor, moral buluyor. Günün yorgunluğunu her şeyi burada gideriyorum. Arkamızdaki bina iki katlı bina. Pembe köşk diye tavuklarımıza yaptırdığımız bina. 25 metreye 4 metre. 100 metreden 200 metrekare dubleks ev yaptırdım tavuklarıma. Alt katta dediğim gibi koyunlar ve büyükbaş için yaptırdık. Şu an koyunlarımız var. Üst katta komple tavuklara ait.
Görenler şaşırıyor mu?
Görenler şimdi buraya geliyorlar. Burası ne diyor? Ben diyorum yatılı bölge okulu diyorum. Allah Allah diyor. Buraya yatılı bölge okulu kim geliyor diyor. İşte çevrediğim halk geliyor diyor. Daha sonra içeri geldiği zaman ya okul sen buraya tavuklara yapmışsın ya diyorlar. Tabii bu zevk yani, bu ne diyeyim size, keyif verici bir şey. Oraya çıkıp onlara bir yem vermek, onlara su vermek, onların temizliğine bakmak, onlarla konuşmak zevk veriyor insana.
Nereden aklınıza geldi böyle bir şey?
Neden aklıma geldi? Her baktım insanlar iki katlı binada, villalarda yüksek yerlerde oturuyor. Dedim niye benim tavuklarım oturmasın dedim. Onlar dedim şato gibi yer yapayım dedim. Oradan yaptım bunları da. Onlar da yiyor çünkü. Bize her şeyi onlar veriyor. Biz de biraz onlara vermemiz lazım. Hep onlardan beklememek lazım.
2002 yılında bu bahçeyi aldığımız zaman bahçede baktım bir şeyin olsan. İşte düşündüm ne olsa ne olsan diye yumurtayı çarşıdan alıyoruz. Bahçede yaşıyoruz. İşte meyveyi çarşıdan alıyoruz her şeyi. İlk önce işte meyve diktik. Yumurtalarımız için organik yumurta olsun diye, çocuklarım yesin diye yumurta tavuğu aldım. İki tavuk bir horoz aldım. Daha sonra bundan yumurtladı işte kuluçkaya yatırdım. Kuluçkadan çıktıkça internet ortamına girmeye başladım. İnternet ortamında süslü hayvanlar gördüm. İşte Brahma'ydı, Fizan'dı, Sultan'dı. Özellikle Osmanlı mirası sultanlar vardı. Onlara merak saldım. Onlara besledim. Daha sonra işte Brahmaları aldık. Keklik aldık. Bıldırcın aldık derken bu işi yani büyüterekten hindi, kaz, ördek hepsini yaptık. Bahçenin tavus kuşum olsun dedim. İşte ileride gördüğünüz gibi tavus kuşunu aldım. Tavus kuşu da şu an güzel yani renk renk. Yani 50 kilo üzerinde yem veriyorum. Yemi de kendim yapıyorum. Buğday, mısır, arpa, yulaf. İçine tuz koyuyorum. Bunları yem kırma makinem var. Hepsini kırıyorum. Çünkü benim sloganım şu. Kendi yemediğini başkasına yedirme. Ben buradan gelen misafirlerime yumurta ikram ediyorum. Yumurta satışı yapıyorum. Yani kendim organik yiyip de başkasına organik yedirmemek olmaz. Allah nasip ederse hedefimde de kuşu var. Bursa'dan aldım 4 yıl önce. İnşallah iyi ki göndermemiş diyorum. Ben dua ediyorum o göndermek kişiye. Ama şu an önümüzdeki sene Allah nasip ederse burada bir çift deve kuşu gezdireceğim. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Kaz olsun, ördek olsun, hindi olsun. Yani şöyle diyeyim mesela İzmir'den Ardahan'a, Kars'a her tarafa gönderim yapıyoruz.